Herkese merhaba arkadaşlar, Geksin kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğukan. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir BasS paylaşımıyla karşınızdayım. Arkadaşlar fakat bu bası alıntı yaptım RAZOR OFFİCAL'dan çünkü ben tatile gitmiştim bir ara. Kuzenim de bilgisayarımı bozdu. Ben de format attım beyler. Onun sonucunda bütün her şeyi yani silindi. Flash belleğe attım. Flash bellek çantada bir yerde bulduğumda size özel editlenmiş baslarımdan atarım. Şimdilik alıntı yaptım arkadaşlar. RAZOR kusura bakma kardeşim. Hakkını helal et. Her neyse arkadaşlar basa geçelim. 10.000 bir ay efsane bir şey. Ben beğendim yani. Bekleyin, açıyorum arkadaşlar. PTS. Şöyle arkadaşlar açılıyor şöyle. Efsane yapmış. Kardeşim hakkını helal et. Kusura bakma. Şöyle direkt arkadaşlar dosya TC atayım. Sonra da size o sırada nasıl basın nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle sana tıklayıp sağ tık yapayım, dosya konumunu açalım. PST'ye girelim. Şöyle ismini de gereksizden yaptım da şey olsun diye. Yükle diyelim. Yükleniyor. O sırada boşta göstereyim size arkadaşlar. Şuradan Eko'yu arayalım şimdi. Arıyor arkadaşlar. İşte bak açalım.
Merhaba, Skype arama test servisine hoş geldiniz. Lütfen sinyal sesinden sonra 10 saniyeye kadar bir mesaj kaydediniz. Sonrasında mesajınız size geri çalınacaktır.
Selamünaleyküm Eko kardeşim, sana for veriyorum. Eko sesim geliyor mu Eko deneme? Selamünaleyküm Eko kardeşim, sana for. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir bas. Herkese görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar bundan önceki videomu izlemediyseniz internetten kolay yoldan para kazanmayı gösterdim. Beğenip 15 artı 15 like'da yeni bir BasS paylaşımları gelecektir. Bu sefer kendi özel editlediğim basları atacağım. Hoşça kalın. Görüşürüz.